Medeniyetler Geçidi Ağrı. Nuh tufanını anlatan hikaye ve efsanelere göre insan nesli, Ağrı Dağı'na oturan gemiden indi ve buradan dünyaya yayıldı. Diğer taraftan coğrafi konumu ve tarihi İpek Yolu'nun buradan geçmesi, Ağrı'nın tarihini yüzyıllar öncesine götürmeye yeterlidir. Yine Orta Asya ve İran'dan gelen kalabalık kitlelerin batıya, yani Anadolu'ya geçmesini kolaylaştıran yolların en önemlisinin burada yer alması da, Ağrı'yı medeniyetler geçidi olarak nitelendirmemizin haklı gerekçesini oluşturmaktadır. Ağrı ve çevresinde yerleşen en eski topluluk Hurrilerdir. Milattan önce bin üç yüz kırk bin iki yüz yıllarında Hurri Krallığı'nın kuzeydoğu ucunda yer alan Ağrı, daha sonra yaklaşık beş yüz yıl boyunca Urartulara yaşam alanı oluşturmuştur. Urartulardan sonra Doğu Karadeniz üzerinden Anadolu'ya akın eden Kimmerlerin milattan önce yedi yüz on iki yıllarında Ağrı'yı bir süre egemenlik altına almalarına rağmen onlar da kalıcı olmadı ve Medlerin Asur devletini yıktıktan sonra bölgeyi topraklarına dahil etmesiyle de iki yüz yıl boyunca Medlere vatan oldu. Daha sonra sırasıyla Büyük İskender'in, Romalıların, Perslerin, Ermenilerin, Saka Türklerinin, eski Oğuzların batı kolunu oluşturan Arsaklıların, Artaksiyaslı Krallığı'nın egemenliği altına giren ve değişik kültürlere kucak açan Ağrı, on birinci yüzyıla kadar da Bizanslılar, Türkler ve Araplar arasında birkaç kez el değiştirmiş ve bin altmış dörtte Selçukluların kontrolüne geçmiştir. yirmi altı Ağustos bin yetmiş bir yılında Selçuklu Sultanı Alparslan'ın Malazgirt'te Bizans İmparatoru Romen Diyojen'i yenmesiyle Türk boylarının akınına uğrayan Ağrı, yerleşim ve Anadolu'ya geçişin başlangıcına da ev sahipliği yapmıştır.
Osmanlı İmparatorluğu dönemine bakıldığında da Ağrı'nın stratejik önemini koruduğu, Osmanlı-Rus savaşlarında büyük mücadelelere, işgallere sahne olduğu ve büyük tahribatlar yaşandığı görünmektedir. Yaşanan savaşlar, kayıplar, mücadeleler ve şiddetli çarpışmalar Ağrı'yı Birinci Dünya Savaşı'nda da terk etmedi ve nihayet bin sekiz yüz doksan ikiden bin dokuz yüz on sekize kadar süren yurt savunmasıyla Ağrı toprakları Ruslardan ve Ermenilerden büyük kayıplarla da olsa geri alındı. Cumhuriyet dönemine gelindiğinde ise büyük tahribat yaşamış olan Ağrı, tarihi yapılar dışında modernleştirildi. İl merkezi Doğu Beyazıt'tan Karaköse'ye, yani şimdiki adıyla Ağrı'ya taşındı. İlçeler kuruldu ve başı dumanlı Ağrı Dağı eteklerindeki bu Serhat şehri artık huzur ve sükûna kucak açtı. İşte her dönemde sahip olduğu stratejik ve jeopolitik önemiyle tam bir medeniyetler geçidi sayılan Ağrı, coğrafik yapısıyla da bir hayli ilgi çekici.
Anadolu'nun doğusunda İran'a sınır olan Ağrı, bölgenin coğrafi karakterini taşıyor. Yüksek ve engebeli bir yapıya sahip Ağrı, ülkemizin en yüksek volkanik kütlelerini barındırıyor. Ağrı, Süphan, Tendürek ve Kösedağ. Büyük ve Küçük Ağrı Dağları, Türkiye, İran ve Nahçıvan devlet sınırlarının birleştiği bir noktada yer alıyor. Küçük Ağrı doğuda ve beş bin yüz otuz yedi metre rakımıyla Türkiye'nin en yüksek dağı olan Büyük Ağrı ise batıda bulunuyor. Her ikisinin yamaçlarında oluşmuş pek çok parazit koniler mevcut. Ana kitleyi temsil eden Büyük Ağrı Dağı, yekpare bir görünüme sahip olduğu için dünya volkanlarının en görkemlisini oluşturmaktadır. Dağın zirvesinde yer alan takke biçimli buzul, yaz kış Ağrı Dağı'nı beyaz bir taç giymiş gibi göstermektedir. Zirveyi sık sık örten bulutlar manzarayı daha da çekici kılmaktadır.
Her zaman karlı, her zaman dumanlı. Onun başı hep göklerde. Büyüleyici beyaz zirvesi sonsuzluğa asılmış bir bulut gibi. Ve yeryüzünden tamamen kopmuş görünen efsane dağ, Ağrı. Türkülere sinmiş, aşıklara ilham olmuş.
Tüm dünyanın ilgi odağı olan Ağrı Dağı, ülkemiz açısından da turistik bir değere sahiptir. Tarihin çeşitli dönemlerinde yaşayan kavimler bu görkemli dağa kutsal bir yapı gibi bakmışlardır. Ayrıca dünyanın sayılı dağlarından biri olan Ağrı, Nuh Tufanı'na ve Nuh gemisi aramalarına konu olması itibariyle yabancı dağcıların ve din adamlarının ziyaretgahı olmuştur. Türk tarihinde ve edebiyatında da müstesna bir yere sahip olan Ağrı, Avrupa'nın bütün zirvelerinden yüksek oluşu, tek başına bir kütle olarak birdenbire yükselişi ve görülebilecek en muazzam, en heybetli dağ manzarasını barındırmasıyla dünyanın hiçbir yerinde olmadığını adeta haykırmaktadır.
İki kartal yuvası gibi göklere yükselen Ağrı, efsanelere de en çok konu olan doğal yapıdır. Mem Uzin, Kerem ile Aslı, Ahmedi Hani, Siyabendu Hece, Geçimsiz İki Bacı, Adem ile Havva ve Nuh'un Gemisi efsaneleri bunların en çok bilinenleridir. Daha önce de belirttiğimiz gibi kutsal ve yüksek bir dağ niteliği taşıyan Ağrı, son iki yüz yılda coğrafyacıların ve dağcıların dikkatini üzerinde toplamıştır. Nuh'un gemisinin tufandan sonra burada karaya oturduğu inancı, Hazreti Adem'le Havva'nın yaşadığı İrem bahçelerinin dağın kuzeyindeki Aras Vadisi'nde bulunduğu, Tevrat'ta adı geçen Ararat Dağı'yla Kur'an'da belirtilen Cudi isminin Nuh'un gemisinin izinin bulunduğu tepenin adı olması ve birçok efsaneye konu olması gibi nedenlerle inceleme ve çıkışlara sahne olmuştur.
Bilginlerin Nuh'un gemisini yüzyıllar öncesinden aramaya başladığı ve üzerinde durduğu tek yerde Ağrı Dağı'dır.
Nuh'un gemisinin izi konusunda yapılan araştırmalar kapsamında Ağrı Dağı'na ilk bilimsel çıkış bin sekiz yüz yirmi dokuzda Ruslar tarafından, ikincisi ise aynı yıl on dokuz Ağustos'ta Dorpat Üniversitesi profesörlerinden Friedrich Perrot ve ekibince gerçekleştirilmiştir. Geminin izine rastlandığı ilk defa Perrot'un zirveye ulaşmasıyla ortaya çıkmıştır. bin sekiz yüz yetmiş altıda İngiliz Lord Bryce, dağın dört bin metre üzerinde tahta parçaları bulunduğunu, bin sekiz yüz seksen yedide John Joseph Nauru ve ekibi kayalara saplanmış yarısı buzla kaplı gemiye rastladıklarını, bin dokuz yüz yetmiş altıda Rus pilot Vladimir Roskovski dağın kuzeydoğusunda gemi kalıntısı gördüğünü söylemiştir.
Bu dönemden sonra da pek çok araştırmacıya ev sahipliği yapan Ağrı Dağı'na Cumhuriyet devrine kadar hiçbir Türk'ün çıkma girişimi olmamış, ilk kez bin dokuz yüz otuz dört yılında Ağrı civarında bulunan Hudut Dağcılık Tugayımız Ağustos ayında dağa çıkmayı başarmıştır. on bir Eylül bin dokuz yüz elli dokuzda ise harita yüzbaşısı İhsan Durupınar, Doğu bölgesinin havadan çekilmiş fotometrik haritalarını tetkik ederken ilginç bir görüntüye rastlamıştır. Çünkü bunun Nuh'un gemisi olma ihtimali vardır. Aslında Nuh'un gemisi mi yoksa geminin karaya oturduğu toprak şekil mi olduğu hala tartışılsa da bir gerçek var ki buranın bir heyelan bölgesi ve toprak kaymalarına sahne olması durumuna rağmen şeklin hiç bozulmadan doğal anıt olarak varlığını korumasıdır. Ve Doğu Beyazıt, Mahşer, şimdiki adıyla Üzengili Köyü'nün kuzeydoğusundaki vadide bulunan gemi kalıntısı insanı şaşırtacak niteliktedir.
Sonuçta böylesi önemli olayların yaşandığı dağa olan ilgi, dağcılık sporu ve turizm sektörü açısından da büyük girişimleri beraberinde getirmiştir. Şimdi heybetli yapısında bir kayak merkezine sahip olabilecek nitelikteki Ağrı Dağı, yerli yabancı tüm ziyaretçileri için daha konforlu, daha zevkli ve daha heyecanlı aktivitelere yer açmıştır. yüz beş bin altı yüz hektarlık alanın içine giren Büyük ve Küçük Ağrı Dağları, on yedi Kasım iki bin dört tarihinde Bakanlar Kurulu kararı ile Milli Park ilan edildi. Birçok doğal kaynak, eşsiz peyzaj özellikleri ve endemik bitki ve hayvan çeşitleriyle ulusal ve uluslararası düzeyde haklı bir üne sahip Ağrı Dağı, aynı zamanda ülkemizin en büyük tırmanış merkezidir. Kış aylarında profesyonel, yaz aylarında amatör dağcılar için büyük heyecanların, unutulmaz anların yaşandığı bir cazibe merkezidir. Bu durum elbette bölge halkı içinde çok renkli bir sosyal yaşamı ve ekonomik hareketliliği de temsil etmektedir.
Ağrı Havaalanı'na yirmi beş dakika mesafedeki Güney Kaya Kayak Tesisleri de sert kış şartlarını eğlenceye dönüştüren bölgenin tüm kayak tesislerine alternatif olacak merkeze dönüşüyor. Kayak merkezindeki otel bölümünün karayoluna beş yüz metre mesafede oluşu ve kayak pistinin uzunluğu gelecekte bu bölgeye ekonomik girdi olarak büyük katkı sağlayacaktır. Elbette Ağrı şehrini görülmeye değer bir mekan kılan tek unsur bu değildir. Yakın bir jeolojik zamanda sönmüş taze volkanik dağ niteliğindeki Tendürek Dağı ve yaylaları. Ülkemizin üçüncü yüksek dağı olan sönmüş volkanik yapıdaki Süphan Dağı. Büyük bir kubbe şeklinde yükselen Köse Dağı. bin dokuz yüz yetmiş altı yılına kadar Kayışkıran olarak bilinen Türkiye-İran transit yolunun geçtiği Tahir Dağları. Engin ovaları, güzelim yaylaları her biri Ağrı'yı bütünleyen tabiat harikası görünümleriyle ziyaretçilerini selamlıyor. Tabii ki eteklerine saçılan yaşam örnekleriyle birlikte. Coğrafyasını çoğunlukla dağların oluşturduğu Ağrı'da çok fazla geçit, gedik, vadi ve bereketli ovalar mevcut.
Bu sarp yapı doğal olarak ekonomik kalkınmayı fazlasıyla olumsuz etkilemiş. En yaygın faaliyet alanını tarım oluşturmuş, hayvancılık ve ziraat Ağrı insanının yaşamına sıkı sıkıya bağlanmıştır. Öyle ki Ağrı Türkiye'nin hayvancılık merkezi haline gelmiştir. Bu nedenle temel geçim kaynağıdır. Endüstri ürünleri ve sanayi malları genellikle uzak illerden karşılanmakta, mevcut sanayi kuruluşları da bölgenin geçim kaynağını oluşturan tarım ve hayvancılık odaklı faaliyet göstermektedir. Ağrı'da her ne kadar iklim şartları ve yaşam zor olsa da insana hayata daha güçlü bakmayı öğreten, onun tarih tutkusunu yücelten, yaşanmışlıkları düşündürüp hayal gücüne otantik bir yaklaşım ekleyen gizemli bir ruhu var buranın. İşte dünya insanını meraklı bakışlarıyla bekleyen tarih kanıtlarından biri İshak Paşa Sarayı.
Görkemli özel mimarisiyle anıtsal taç kapıları, haremi, selamlığı, camii ve yüzlerce odasıyla gerçekten görülmeye değer bir şaheser. Bir kartal yuvasını andıran ve çevresiyle mükemmel bir ahenk içinde olan bu muhteşem yapıya hayran kalmamak elde değil. Doğu Beyazıt'ın yedi kilometre kuzeydoğusunda eski Beyazıt'a hakim konumdaki yüksek bir tepenin üzerinde kurulan tam anlamıyla canlı bir tarihin taşıyıcısı ve bir masal diyarı İshak Paşa Sarayı'nın mimarı ve yapımı konusunda da halk arasında birçok efsane anlatılmasına rağmen kesin olarak bilinmemekle beraber Osmanlılar döneminde Ağrı'da yapılan en büyük ve en önemli mimari yapı olduğu kayıtlardaki yerini almıştır. Bir saray için en ideal şekilde düşünülmüş olan tüm bölümleriyle İshak Paşa Sarayı hem tarih hem de sanat tarihi yönünden eşsiz bir değere sahiptir. Bu tılsımı anlamak için sarayı yakından görmek, gezmek gerekiyor.
Tarihi ve kültürel eserleriyle adeta doğal bir müzedir Ağrı. Doğu Beyazıt Kalesi. Doğu Beyazıt'ın beş kilometre doğusunda, eski Beyazıt'ın kuzeydoğusundaki Belle Burç denilen yerde bugün için bir harabe mahiyetinde bulunan Doğu Beyazıt Kalesi, her şeye rağmen Urartular dönemine ait mezarları ve antik çağlara ait kalıntılarıyla insanı etkilemeye yeten bir gizeme sahip.
Tarihin mimari efsaneleri Ağrı'da hala cazibesini koruyor. İşte eski Beyazıt Camii. Beyazıt Kalesi'nin güney eteğinde birinci Selim tarafından yaptırıldığı kabul edilen eski Beyazıt Camii, kesme taştan inşa edilen kare planlı ve tek kubbeli yapısıyla hala dimdik ayakta ve hala kullanılabilecek durumdadır. İçinde bulunduğu fiziki şekil itibariyle doğayla son derece uyumlu tasarlanmış olan cami gerçekten insanın tarih tutkusunu şaha kaldırıyor.
Ağrı içinde yaşayan bir şehir daha, Meya Mağaraları. Diyadin ilçe merkezine on iki kilometre uzaklıktaki Günbuldu köyünde bulunan antik bir kent görünümündeki yerleşim yerinde mağaralar, tarihi kalıntılar, kayalara oyularak yapılmış barınma yerleri, tapınak, ibadethane ve odalar oldukça ilgi çekicidir. Değişik inançların izlerini taşıyan bu kentten günümüze mihrap, haçlı taşlar ve mezarlar kalmıştır. Ayrıca buradan çıkarılan iki koç heykeli de şu an il merkezinde yer almaktadır.
Aslında daha bunun gibi nice hayat kalıntıları mevcut Ağrı'da. Demir ve Tunç çağlarına ait kaleler ve nice nekropoller. Yüzyıllar geçmesine rağmen devrinin mucizevi ruhunu yansıtan nice yapılar, nice kentler. Medeniyetler geçidi Ağrı'ya yakışan servetler. Taşlıçay Balık Gölü Kalesi, Diyadin Kuje, Tokluca Kalesi, Kızıl Ziyaret Kaleleri. Patnos'ta Anzavur Tepe ve Giriktepe, zengin buluntularıyla Urartu Tapınağı ve Sarayı, Hazreti Nuh'un mezarının burada yer aldığına inanılan, kutsallığı milattan öncesine dayanan üç kilise ve Tutak'taki Karagöz Kilisesi. İçten aynalı tonoz, dıştan balık sırtını andıran dikdörtgen yapısıyla Hamur Kümbeti ve diğerleri.
Doğaüstü olaylarda efsanelere sahne olan Ağrı'nın bir başka ilginç ve insanı hayretler içinde bırakan yüzey şekli olan meteor çukurunu görmek de Ağrı'ya yapacağınız gezi ya da ziyaretlerde unutulmaması gereken bir ayrıntı. otuz beş metre genişliğinde, altmış metre derinliğinde olan ve bin sekiz yüz doksan iki yılında gökten düştüğü sanılan büyük bir cismin meydana getirdiği bu çukur, Alaska'dan sonra dünyanın büyüklük ve derinlik itibariyle ikinci büyük meteor çukurudur.
Bir başka tanımla tarihi ve kültürel değerleriyle birlikte tabii güzellikleriyle de insanı şaşırtan bir doğası var Ağrı'nın.
İşte Buz Mağarası. Buzluk da denilen Küçük Ağrı Dağı'nın güney eteğinde yer alan Buz Mağarası doğal bir anıt niteliği taşımaktadır. Kışın sıcak, yazın soğuk olması itibariyle büyüleyici bir özelliğe sahiptir.
Ve işte Ağrı'nın termal merkezi Diyadin. Diyadin ilçe merkezinin beş kilometre güneyinde Köprü, Davut ve Yılanlı adını taşıyan üç sıcak kaynaktan oluşan bu kaplıcalar, içeriğinde yer alan çeşitli mineraller sayesinde deri hastalıklarıyla enfeksiyonlara bağlı hastalıklarda, üst solunum yollarının kronik yangılarında, ayrıca romatizma, nevrit, nöralji ve kadın hastalıklarında şifa dağıtan bir özelliğe sahiptir. Deyim yerinde ise Ağrı'nın Pamukkale'sidir. Dolayısıyla kış mevsimi dışında ziyaretçi bakımından oldukça yoğun olan Diyadin kaplıcaları, Ağrı'da insanlığa lütfedilmiş özel bir mekandır.
Tabiatı şöyle bir incelediğimizde ülkemizin her yanına bahşedilen doğal güzelliklerin ne kadar çok olduğunu fark ederiz. İşte Ağrı'ya görüntüsüyle bile ayrı bir zevk katan Balık Gölü. Deniz seviyesinden iki bin iki yüz elli metre yükseklikte bulunan Balık Gölü, ülkemizin en yüksekte oluşmuş ünlü bir lav seti gölüdür. Gölü çevreleyen buz gibi kaynaklar Anadolu'nun en güzel sularını oluşturur. Tatlı ve temiz suyunda sazan balığı ve ünlü kırmızı pullu kızıl alabalık yaşamaktadır. Doğu Anadolu'nun abantı sayılan Balık Gölü'nde sade doğal güzelliğinin yanı sıra teknelerle ulaşılan dört dekarlık tarihi kalıntıları barındıran küçük bir ada da mevcuttur. İşte bu eşsiz manzarayla kendinize unutulmaz bir doğa keşfi yaşatabilirsiniz.
Nice medeniyetlere bağrında yer açan bir Ağrı değil karşımızdaki. Gizemli ruhunun yanı sıra herkes gibi dertleri, özlemleri, beklentileri, gelenekleri, alışkanlıkları, damak zevki ve daha birçok özelliği içinde taşıyan insanıyla da yaşayan bir şehir Ağrı. Elbette bu özelliklerini ince ince motiflerle geleneksel kıyafetlerine, Yemeni dedikleri yün halı ve kilimlerine işlemiş Ağrı insanı. İşte her daim Ağrı'nın büyüleyici yönlerini hatırlatan ve görülmeye değer göz nuru, el emeği eserler. Kilim ve halı dokumacılığı Ağrı'daki el sanatlarının en önemlileridir. Ağrı'da kış şartlarının ağır geçmesi nedeniyle yüne dayalı dokumacılık genellikle bu aylarda el tezgahlarında geleneğe bağlı olarak devam eder.
Halı, yastık, heybe, yün çorap ve kazak, tiftik eldiven, çorap ve papak da Ağrı insanının elinden çıkan yün ve örmeye dayalı sanat eserleridir. Ayrıca üzerlik otu tanelerinin ipliklere dizilerek geometrik şekiller verilmesiyle yapılan, inanç ve kültürel bakımdan değer taşıyan süs eşyaları da mevcut geleneksel el sanatları arasında yerini almıştır. Diğer taraftan sanatsal yapının bel kemiğini oluşturan halk müziği de Ağrı'da geleneksel kültürün önemli bir parçasıdır. Folklorik kıyafetler ve oyunlarsa bu kültürü tamamlayan ögelerdir. Çünkü Ağrı'yı anlamanın, yaşama biçimini özümsemenin en kolay ve en özet yolu budur.
Aslında dinlemek ya da okumak hepimizin zihinlerinde bir silüet oluşturmaya yetebilirken, okuduğunu ya da dinlediğini yaşamak gerçekten olayın içinde olmayı gerektiriyor. Bu nedenle inanılmaz güzellikteki coğrafyası, tarihi altyapısı, çağımızı yaşanır kılan aktivite fırsatlarıyla Ağrı, bilmeyenler için tam bir keşif diyarı, bilenler içinse hatırlamaya değer bir macera dünyası niteliğinde. Dağ turizmi, kış sporları, kayak tesisleri, termal turizm, tarihi ve kültürel geziler açısından son derece zengin bir kimliğe sahip Ağrı'nın insanı hayretler içinde bırakan havasını bir kez de olsa solumak, anlatılanların gerçekliğini tam anlamıyla ortaya koymaya yetecektir.
İşte size yaşanabilecek bir Ağrı rüyası. Medeniyetler geçidi Ağrı. Keşfe değer.